Dostlar, kapı altı aydınlatma sistemimizden sonra e, şimdi de kilometre göstergesinin ışıklarına led döşeyeceğiz arkadaşlar. Ledimizi şuradaki potansiyometreye e, bağladım. İstediğimiz gibi evet ışığımıza ayar yapabiliyoruz dostlar. Bakın en kısık, şu anda da en yüksek. Hadi işe başlayalım dostlar. Öncelikle direksiyonumuzu sökmekle başlayacağız. Direksiyon sökmek için de şu ortadaki kapağı alırız. Sonra yirmi bir lokma ya da açık ağızla şunu sökeriz. Bunu sökmeden önce dikkat etmemiz gereken şu. Daha doğrusu somunu söktükten sonra dikkat etmemiz gereken şu, husus şu. Direksiyonu şöyle vurarak yerinden çıkarırız. Bu çıkar çıkmaya da bunun hem milde hem de direksiyonda frezeleri var. İnce ince frezeleri var. O frezelerin de yanlış taktığımız zaman direksiyon, araba düz giderken direksiyon şöyle yan e, gidebilir. O ayarını bozmamak için, direksiyon ayarını bozmamak için arkadaşlar şöyle bir astatlı kalemle ben direksiyona ve direksiyonun miline işaret vuruyorum arkadaşlar. Ki takarken e, bu bana kolaylık olsun. Direksiyon hemen kolay gelmeyecektir. Şöyle alttan yukarıya doğru vurunca e, çıkacaktır dostlar. Bunun direksiyonu da bu kadar basit çıkar. Bu işlemimize gösterge panelinin muhafazasını, üst muhafazasını tutan iki tane vidayla sökmekle başlayalım. Biri sol tarafta, diğeri de sağ tarafta arkadaşlar. Gösterge muhafaza kapağım. Evet, şöylece yerinden çıktı dostlar asılınca. Tork yirmilikle söktüğümüz kilometre siperliğini şimdi de kilometreleri tork onluk e, bir anahtarla iki tane vidasını şuradan sökerek kilometrenin bağlantı vidalarını söküyoruz dostlar. Evet, iki vidayı da şöylece aldım. Sonraki işlem, şurada bakın iki tane sac var. Bu saclara şöyle bastırıp kilometre saatini kendinize doğru çektiğinizde kilometre yerinden önce yukarıya doğru çıkacak. Şöylece yerinden sökülecek ama benim şurada bir yer takılmıştı, kurtuldu. Bakın kilometre saati bu şekilde yerinden söküldü dostlar ama yine gelmeyecektir. Neden gelmeyecektir?
Çünkü kilometre saatinin arkasında bulunan e, kilometre bağlantısı e, kilometreyi tutmaya devam edecektir. Peki bunu nasıl sökeceğiz? Şimdi benim e, burası dar bir alan, elimi e, sokarak oradan çıkaracağım ama çıkardıktan sonra mantığını anlatacağım. Size ne kadar da anlatsam şu anda dar bir alan olduğu için gösteremeyeceğim dostlar. Şimdi arkadaşlar elimi arkaya soktum. O parçayı yerinden çıkarttırdım dostlar. Arkasındaki soketlerini de şöylece çıkaralım dostlar. Bunları kork- çıkarmakta korkmayın. Ee, herhangi bir ters takma olay olmaz. Birbirine geçmeyecektir. Evet, kilometre saatimizi söktük. Bakın kilometre saatinin şu arka tarafında e, şöyle bir kanal var dostlar. Bu kanal, bu kanal ne işe yarar? Kilometre telinin yerinde durmasını sağlayan kanaldır. O kanallara şu parçalar geçer arkadaşlar. Evet, şimdi daha iyi net dedi. Şu iki tırnak geçer. Peki biz kilometre telini çıkarmaya çalıştığımızda nasıl yapacağız? Bakın şu hareketi yaptığımızda, şöyle sıktığımızda bu tırnaklar o kanaldan dışa doğru gidecek ve kanaldan kurtulacak arkadaşlar. Mantık şu. Şöyle bastırdığımız zaman kanaldan kurtulacak. Peki nerelerinden bastırmamız lazım? Bakın arkadaşlar şuralarından değil, şu şuralarında bir e, çıkıntı yer var. Bak bu tarafında yok. Bu tarafında yok. Bu tarafında da yok. Şu iki tane, bir şurada bir de şu şuradaki çıkıntılardan tarafından denk getirip parmağımızla iki taraftan bastırdığımız zaman kilometre halatı tırnağı buralardan kanalından kurtulacak ve yerinden çıkacak dostlar. Bunun mantığı da bu. Hadi gelin kilometre saatinin içine doğru ilerleyelim. Öncelikle kilometre saatinin vidalarını sökmekle işleme başlayalım. Öndeki iki vidasını aldım. Arkadaki iki tane vidasını da söktüm. Kilometre saatim böylelikle çıkmış oldu. Hararetin gösterge ibresini bakın arkadaşlar şöylece yerinden aldım. Göstergenin hemen şurasında bir vidası var. Onu da sökelim. Şu vidayı da aldım. Şu üç somunu da Şöyle söktüm. Evet, artık ibremiz yukarıya çıkmaya hazır. Evet dostlar. Ee, bakın hararet göstergesinin ibresinin alt tarafı da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ledimi komple şöylece çevirmeyi planlıyordum ama maalesef e, şu kısımlarında yeterli boşluk yok. E, o yüzden ben sadece şuralara şuraya kadar getireceğim. E, ve öylece de bırakacağım. Şu kablo kısmı şuraya gelecek. E, orijinal e, potansiyometresine bağlayacağım. Yani direksiyonun alt tarafındaki düğmesi var ya, o düğmeyi e, biz azaltıp çoğalttığımızda aynı zamanda ledler de aynı şekilde azalıp e, çoğalacak dostlar. Hadi bakalım. Boyunu ayarladım. Boyu tam şuraya kadar geliyor. Yeter. E, ledimiz zaten tek çipli değil, üç çipli. Normalden, normal ledlerden üç kat daha e, yüksek ışık verme kabiliyetine sahip arkadaşlar. O yüzden e, çok fazla aşırı yapmaya da gerek bence yok dostlar. Beyaz bir e, led kullandım ben buna. Siz başka renklerde e, tercih edebilirsiniz ama beyaz gün ışığı e, bunlara ideal olacaktır. Aynı zamanda da e, bu üç çiplilerin on çiplisi çıkmış. Yani e, daha çok ışık isterseniz siz o çiplerden de, e, çipli ledlerden de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu kısımdan şöylece başlayacağım. Ledin yapışacak olduğu yerleri e, silmeyi ihmal etmeyin. Düzgün yapışmayacaktır yoksa.
Şimdi şu aksamdan küçük bir delik açtım. Ee, bisiklet jant telinin ucunu ocakta ısıttım. Küçük bir delik açtım. Arka tarafa geçirdim. Ee, arka tarafta hemen lehimimi yapacağım uç taraflara. Ee, peki nereden anlayacaksın diyeceksin abi. Ee, bu artı uçlar, eksi uçlar nerede? Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi ledlerde eksi ve e, artı uçları olur. Ee, bakın şurada adamlar e, artı e, şu tam çizginin altına da eksi işaretini koymuşlar. Eksiye yani e, şu şey var ya arkadaşlar, bakın. Şu iki tane e, sarı aksam var. Şurası, şu kısım eksi, şu kısım artı arkadaşlar. E, ters bağlarsanız yanmaz. O yüzden siyah kablom eksi kablo. Öncelikle onu bir lehimlemekle işe başlayalım. Bu tamam. Bir de diğerini lehimleyelim. Evet. Evet arkadaşlar, lehimlemesini yaptıktan sonra kontrolü de yaptım. Bakın şöylece güzelce yanıyor. Normalde şunları da e, iptal etmedim. E, normal kendi aydınlatması bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, aydınlatması var. Tekrar bir daha sayalım. iki, dört, beş, altı tane aydınlatması var. E, bu kadar aydınlatma bize e, yetecek. Hadi gelin toparlayalım dostlar.
Yerine oturttum hararet göstergemi. Arkasının vidalarını güzelce sıktım dostlar. Ön yüzünde bulunan söktüğümüz iki tane vidayı evet güzelce sıktık. Hararet ibremizi de tam şöyle yerine oturup oturtup kontrolünü yaptıktan sonra evet arkadaşlar, kilometre saatimizi yerine takalım. Arkadaşlar güzelce ön vidalarını sıktık. Sonra arka vidalarını da güzelce hallettik. Hem yüzey temizliğini hem bu tem hem de cam temizliğini güzelce e, toz pislik bırakmayan bir cam bezi, kaliteli bir cam beziyle yaptıktan sonra arkadaşlar üst kapağımızı taktıktan sonra yine dediğim gibi toz bırakmayan, leke bırakmayan bir bezle camımızı sildikten sonra yerine oturtacağım dostlar. Evet, saatimiz artık montaja hazır dostlar. Şimdi arkadaşlar ee, saatimizi takma vakti geldi, geçiyor bile. Soketleri aynı söktüğümüz yerlere takalım.
Evet. Şimdicik. Evet, son elektriksel bağlantımı yaptım. Kilometre halatını bağlayacağım. Kilometre halatını bağlamak çok basit arkadaşlar. Bastırmaya falan gerek yok. Yerine denk getirip şak diye e, ittiğimiz zaman yerine oturacaktır dostlar. Evet. Rahatça oturdu. Şimdi öncelikle evet. Her şey olması gerektiği gibi yerine oturdu dostlar. Tepedeki iki tane vidasını da tutturalım ve sıkalım. Evet. Evet. Bu da tamam. Üst kapak muhafazasını da yerine oturtalım. Evet. Alttan vidalarını sıkalım arkadaşlar. Bu taraf tamam. Evet. Bu taraf da tamam. Daha önceden e, malum iz yapmıştık dostlar. E, hem de buraya iz yapmıştık. İzi ize denk getirerek e, direksiyonumu takıyorum. Yoksa direksiyonumun eğri olacağını unutmayın arkadaşlar. Bakın hem mile hem de direksiyona vurduğum işi izi ize denk getirip yerine tam oturttum. Ondan sonra somununu güzelce sıkıyorum dostlar. Evet. Kapağımı da oturttum. Şimdi test vakti arkadaşlar. Arkadaşlar etraf bayağı karardı. Ee, bakın. Şu kapımı kapatayım. Ses yapmasın. Evet, şöyle bir ee, görüntü çıktı ortaya. Bence de güzel oldu. Baya baya zayıftı. Aynı zamanda da e, şuradaki potansiyometreye, yani ayar düğmesine bağlamamız da ayrı bir güzel oldu. Biz istersek ışığımızı istediğimiz kadar karartabiliyoruz arkadaşlar. Bakın maksimum bu. Minimum da şu dostlar. Evet. Böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.